Herkese merhaba arkadaşlar. Mertçe Eğlence kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Mert'in dünyalarında gezmeye devam ediyorum arkadaşlar. Mert benden telefonu aldığında Minecraft'ta bakalım neler yapıyormuş. Bu sefer de Among Us yapmış arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şöyle Among Us. Şu arkadaki kırmızı sanırım katil seçilmiş arkadaşlar büyük ihtimalle. Evet. Bakın elinde kılıç var. Kılıç. Şurada da bir piston şeyi yapmış. Bakın. Bakayım şöyle görünecek mi? Bakın. Kılıç. Basabiliyor muyum buradan? Basamıyorum. Biraz daha gideyim. Bakın. Bakın. <laughs> Elindeki kılıcı. Dan dan. Şimdi. Ya güzel olmuş. Bakalım bir de şurada bir şey yapmış arkadaşlar. Bu neymiş? Bu da büyük ihtimalle hani katili bulanın buraya gelip bir masa vardı. Yanlış hatırlamıyorsam oynamayalı çok oldu. Gelip burada bildiriyorlardı galiba. O masayı yapmış bir de arkadaşlar. Evet, Among Us serisi. Burada acayip atlar var. Hmm, güzelmiş. Neyse. Bir de arkadaşlar gelmiş burada. Lav, su birleşimi. Taş yapıyor. Anne bir ara sonsuz taş yapacağım demişti. Yapmış. Bakın. Niye gitmiyor? Gidiyordu biraz önce baktığımda ben. Allah Allah. Bu itici çalışıyordu arkadaşlar normalde. Şu an niye çalışmıyor anlamadım. Şöyle bir bakayım. Allah Allah. Ya çekilsene. Bakayım. Bu normalde itici çalışıyordu burada ama şu an niyeyse çalışmadı. Evet, Mert'in annesi iticiyi çalıştırmayı beceremedi. Dırırırım. Şunu alalım şuraya.
Hmm, çalıştı. Herhalde çok dolu olunca çalışmıyor arkadaşlar. Bakın şöyle üstüne basıyorum. İtikliyor. Taş oluyor. Üstüne basıyorum. Taş oluyor. Evet. Evet, daha yapmıyor. Şuradan biraz daha kıralım. Aa, koyun taşın içinde kaldı. Koyuncuk, ne oldu sana? Kaç, kurtar kendini. Kaç koyuncuk. Aa, bu da güzelmiş. Aha, aşağıda kaldım. Hop. Evet, böyle sonsuz taş yapmış. İtici kullanmış. Burası ne? Burada da bir şeyler yapmış ama anlamadım. Dıttırı, dıttırı. Galiba burada da bir son. Ha, burada da yapmış aynısını. Evet. Burada ne varmış? Ha, burada da varmış öyle bir şey. Baya baya bir şeyler yapmış. Burada demir golemler var. Bunlar ne gelmiş buraya? Slime mi gelmişti acaba? Bir şeyler vardı az önce. Hmm. Demir golemler yapmış. Demir golemleri suya atmış arkadaşlar. Bu nedir ya? Duru duru. Merhaba demir golemler. Eh. Bunları neden suya bırakmış hiç anlaşılmadı. Anlamadım. Neyse, şöyle çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, Mert Evren Minecraft'ta neler yapıyor serimizin ikisi de burada bitiriyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.